Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki polemiğin yeni level'ı böyleydi. Bizler ülkemizin gerçeklerine dönelim isterseniz. Dün ve önceki gün sizlerle akaryakıta gelen bazı zamları paylaşmıştık. Önceki gün L P G'ye gelen zammı paylaşmıştık. Dün benzine ve motorine gelen bir buçuk liralara varan e, artışlardan ve pompaya yansıyacak durumlardan bahsetmiştik. E, dünkü yayınımızın tekrarı değil değerli izleyicilerimiz, dikkatinizi çekeyim. Önce onu söyleyeyim, canlı yayınlanıyoruz. Çünkü bugün de hem benzine hem motorine yeniden zam var. Dolardaki artış akaryakıta yeniden zam yağmuru başlattı. Bu gece benzine ve motorine büyük zamlar geliyor yeniden. Dün geceki zamların ardından bu geceki zamlarda şöyle sektör kaynaklarının aktardığı bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere litrede benzine yetmiş, motorine ise doksan yedi kuruş daha zam gelecek. Daha tabirinin özellikle altını çiziyorum. Dünkü yayınımızın tekrarı olmadığını da bir kez daha altını çiziyorum. Dün gece litresine bir lira, benzinin litresine bir lira kırk üç kuruş, motorine bir lira otuz sekiz kuruş zam gelmişti. Bugün benzine yetmiş, motorine doksan yedi kuruş daha zam geldi. Peki yeni fiyatlar ne olacak? Yeni fiyatlar, yeni fiyatlar, günlük fiyatlar diye biz bunu güncelleyelim. Yeni fiyatlar şöyle: bu geceki zamla birlikte benzinin litre fiyatı yaklaşık olarak İstanbul'da yirmi dört lira doksan dokuz kuruş, Ankara'da yirmi beş lira on kuruş, İzmir'de yirmi beş lira on bir kuruş olacak. Motorinde ise fiyatlar şöyle. Yaklaşık olarak İstanbul'da yirmi dört lira otuz sekiz kuruş oldu. Ee, daha doğrusu bu gece itibariyle oluyor. Ankara'da yirmi dört lira kırk dokuz kuruş, İzmir'de ise yirmi dört lira elli kuruşa yükselecek değerli izleyicilerimiz. Bir yılda e, bu oranlar hangi alemde diye e, merak edecek olanlar olursa onlara da şöyle bir bilgi paylaşalım. Benzinin litre fiyatı İstanbul'da bir sene önce yedi lira yetmiş iki, yılbaşında on iki lira yirmi dokuz kuruştu. Peki son zamdan sonra ne olacak? yüzde iki yüz yirmi dört oranında bir e, zam var benzinde ve e, sadece yılbaşından bu yana yüzde yüz üç, yüzde iki yüz yirmi dört bir yıllık artışı, yüzde yüz üç ise yani beş ay önce e, yapılan zamlarla birlikte bugüne kadar gelen oran yüzde yüz üç. Motorinin litre fiyatı İstanbul'da bir sene önce yedi lira yirmi kuruştu değerli izleyenler. E, yılbaşında on bir lira kırk üç kuruşa yükseldi. Motorinin son bir yıldaki artışı yüzde iki yüz otuz dokuz değerli izleyicilerimiz. Hani herkes bir şeyin kavgasını veriyor, ediyor, güzel ama bunlar nedir yahu? Bunlar ne olacak? Bu yangını kim söndürecek? Bu yangına kim dur diyecek? Sayın Cumhurbaşkanım salonda konuşma yaparken şu rakamları yaşayan ülkenin olduğu o grupta kahkahalar yükseliyor değerli izleyenler. Bu nasıl bir şeydir? Ben gerçekten anlamakta zorlanıyorum.